Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni, ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek.
Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Gel! Alın! Ses duruş! Nöbete! Marş! Tüfek! Ort! Sıra! Dur! Koş!
Mert Kılıçoğlu Nöbetimi vukuatsı olarak teslim ediyorum komutanım.
Sefer Çavuş Şanlıurfa. Nöbeti vukuatsı olarak teslim alıyorum komutanım.
Adem Bağcıl Kahramanmaraş. Nöbeti vukuatsı olarak teslim ediyorum komutanım.
Fi Kahraman Afyon. Nöbeti vukuatsı olarak teslim alıyorum komutanım. Tüfek! Omuz! Ses duruş! Kol solu! Marş! Kırk! Alır! Sola! Dön! Bir adım ileri! Marş! Sola! Dön! Tüfek! Omuz! İstikamet yuva! Uygun adım! Marş!
Bu alanı açıyoruz.
Sağ solda açalım bu alanı lütfen. Askerlerimize yol verelim. Açalım biraz daha lütfen.
Bu alanı açabilir miyiz?
Sağ dön!
Bu tarafa gelin de.
Dönmeyin! Marş!
Tüfek! Oldu. Sen sus! Geriye!